Kendini hızla toparla Şevket. Böyle seni mahkemede dimdik ayakta görmek istiyorum.
Ayakta mı? Anne, burada ayakta durmak ne kadar zor sen biliyor musun?
Ay, sızlanmayı bırak Şevket. Hakim sana baktığında suçlu bir zavallı gibi görmemeli seni. Hiç kimse öyle görmemeli.
Anne, artık bana ders vermeyi bırak. Benim derse değil yardıma ihtiyacım var. Anlamıyor musun sen?
Şevket, sana en iyi avukatı tuttum. Daha ne yapayım?
Avukatın canı cehenneme. Beni buradan avukat değil ancak para kurtarabilir. Anlıyor musun beni? Git konuş kızla. Onun bütün derdi para. Kızı satın al. Hadi kurtar beni buradan.
Ay sen aklını kaçırdın galiba. Benim o kıza verecek 5 kuruşum dahi yok Şevket.
Buyurun. Tanık İsmail Kolda.
O gün çamaşır makinesini çalıştırmamı istedi.
Ay görüyor musun nasıl ipini çekiyor Şevket?
Yani polisler geldiğinde de ben gömleği tesadüfen buldum. Kan izleri hala üstündeydi.
Eşiniz gömleği polislere teslim etmenize tepki gösterdi mi?
Kızdı. Ne yapıyorsun sen Mebrure dedi. Bana hep kızardı zaten.
Peki eşinizin davacı Yonca Çelik'le görüştüğünü biliyor muydunuz?
Birilerinin olduğunu biliyordum ama o olduğunu bilmiyordum. Birileri hep olurdu zaten.
Ay sen sabır ver.
Yani mesajlaştıklarını, telefonlaştıklarını görüyordum. Ayak resimleri falan vardı.
Helal kardeşim yutkun. Daha neler yutacaksın.
Mebrure Hekimoğlu. Yerinize geçebilirsiniz.
Allah cezanı versin Mebrure. Allah cezanı versin.
Sessizlik. Davacı Yonca Çelik. Kürsüye gelin lütfen.
Yani bende yalan yok. Hakim Bey.
Yani sonuçta ben de sütten çıkma ak kaşık değilim. Onun yaptığına da insanlık ölmüş denir ama.
Hanımefendi, sadece sorulara cevap verin lütfen.
Tabii tabii. Pardon. Ne sormuşlardı?
İşte biz bununla kapışıyorduk.
Yok bana para ver. Yok ben sana altınları verdim falan filan.
Aa, ha, bu arada altınları da karısından çalmış. Ama ben hepsini iade ettim. Bunu da lütfen kayıtlara geçin, olur mu?
İade etti vallahi. Doğru.
Ha, altınlar karısından ya, paralar da anasından zaten.
Ay Allah, sen sabır ver.
Ben tabii böyle koskoca Şevket Hekimoğlu, yani işte Paragani, holding molding falan derken, aa, bir baktım ki ben buna. Ana köylü çıktı bu bir de. Tabii ondan sonra ben yani birazcık şey oldum tabii yani.
Hanımefendi, sadece sorulara cevap.
Aa, pardon.
Yonca Hanım, müvekkilim Şevket Hekimoğlu'na şantaj yaptığınızı kabul ediyorsunuz değil mi?
Ay daha kaç kere kabul edeceğim? Ay ben de yalan yok. Yaptım, yaptım. Cezası neyse razıyım ben hakim bey. Ama o da cezasını çekecek. Hapislerde çürüyecek inşallah.
Ay ahlaksız şantajcı. Senin için çürümüş be.
Karar. Sanık Şevket Hekimoğlu'nun Yonca Çelik'i kasten yaraladığı sabit olduğundan eylemine uyan Türk Ceza Kanunu 86 ve devam maddeleri uyarınca suçun işleniş biçimine göre takdiren 3 yıl hapis cezasıyla cezalandırılmasına, indirim yapılmasına yer olmadığına, tutukluk halinin devamına karar verildi.
Bak, anne. Anne yardım et anne. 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 Anne yardım edin. Bırakmayın beni. Anne. Anne yalvarıyorum size, yardım edin bana. Bırakmayın beni. Ömer. Anne. Anne. Bir şeyler yap. Ben gitmek istemiyorum oraya.
Şevket. Şevket.
Anne beni yalnız bıraktınız. Beni oğlunu yalnız bıraktın sen. Allah cezanızı versin hepinizin. Hepinizin.
İyi misin?
Sen de hapse gireceksin. Sen de cezanı çekeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.